Ülkemizin yürüttüğü sınır ötesi operasyon sekizinci gününü doldururken amaçlanan hedeflere bir bir ulaşılıyor. Ordumuz Barış Pınarı operasyonuyla terör odaklarının ağzına ağzına vurarak ilerleyişini sürdürürken Batı ülkelerinden de sert tepkiler ve yaptırım tehditleri gelmeye devam ediyor. Şimdi hepimizin aklında ise bir tek soru var. Tarkan ve Cem Yılmaz nerede? Şimdi hemen kameralarımızı sınırın sıfır noktasındaki arkadaşımıza döndürüyoruz.
Evet Fuat, şu an tam sınır hattındayız. Operasyon tüm hızıyla devam ediyor. Sınırın diğer tarafında sıcak saatler yaşanıyor. Şimdi yanımda çok değerli konuğum Louis Vuitton var. Kendisi sekiz bin euro. Sevgili Louis, nasıl değerlendiriyorsun son gelişmeleri? Yorumlarını alalım. Hı hı. Hı hı. Evet. Hı hı. Ee, süremiz biraz kısıtlı. Toparlayalım lütfen. Evet. Evet. Evet, çok teşekkürler. Evet, Louis Vuitton'un görüşleri böyleydi. Biz buradan gelişmeleri aktarmaya devam edeceğiz. Tarkan ve Cem Yılmaz'dansa hala bir haber yok. Fuat.
Arkadaşımıza teşekkür ediyor ve diğer haberimize geçiyoruz. Yakışıklı oyuncu Can Yaman İtalya'da... Yeter artık Tarkan. Buraya kadar. Ha? Ağzımızda kuş tutsak kimseye yaranamayacağız. Hemen hazırlan. Suriye'ye gidiyoruz. Merhaba. Sabahın bu erken saatlerinde nereye gidiyorum acaba? Suriye'ye gidiyorum. Ay çok heyecanlı. Ah! Ya Tarkan bir dur ya. Bir dur be kardeşim ya. Neden durduk? Evet arkadaşlar, herkesi sükunete davet ediyorum. Demokratik çerçevede açıklamamızı yapıp olaysız bir şekilde dağılacağız.
Ee, sizin ne vardı?
Biz Özkan Uğur, Zafer Algöz ve Ozan Güven'e özgürlük platformuyuz hanımefendi. Değerli oyuncularımızı Cem Yılmaz'ın esaretinden kurtarmaya geldik. Yıllardır sadece Cem Yılmaz'ın filminde oynuyorlar. Borçları mı var, rehin mi kaldılar? Sağlık durumlarından endişe ediyoruz. Çağırın Cem Yılmaz'ı, bizzat kendisiyle görüşeceğim.
Cem Bey burada yoklar.
Ne demek lan yoklar? Özkan Uğur ve Ozan Güven'i almadan şuradan şuraya gitmeyiz. Ozan Güven neyse de Özkan Uğur'u almadan şuradan şuraya gitmeyiz. He Ozan Güven'i s**t et de Özkan Uğur'u almadan gitmeyiz.
Efendim Cem Bey gitti. Yurt dışında şu an. Suriye'ye gitti.
Nereye gitti? Suriye'ye mi gitti? Zafer Algöz bizi... Dur Niyazi dayı. Ortalık karıştı şu an.
Tarkan Bey'le beraber apar topar gittiler. İki gündür ulaşamıyoruz.
Başlarına bir şey mi geldi la yoksa? Muhtemelen. <laughs> Onları kurtarmalıyız Özcan. Tarkan ve Cem Yılmaz'ı o cehennemden çıkarmalıyız. Biz mi diyorsun? Evet, biz. Ve ben kimden yardım alacağımızı çok iyi biliyorum.
Ne yapmaya çalıştığımızı anlamadım Radi abi. Trump'tan yardım isteyeceksen neden aramıyorsun? Telefonu vardı sende. Attığı tweetlerden sonra gaza geldim, numarasını sildim oğlum. Daha da konuşmayacaktım İbiş'le ama işimiz düştü. Ne yapacaksın? Twitch'te ne işimiz var peki? Adam Twitch yayınlarına başlamış. Discord hesabını ekleyip kendimizi yayına bağlayacak ve Trump'la konuşacağız. Şifreyi nasıl bulacağız? Düşünüyorum. Düşünüyorum. Trump bin dokuz yüz kırk altı yaz bakın. Olmadı. Böyle sallayarak olur mu Radi abi? Herif koskoca Amerikan başkanı. Siber güvenlik. T'yi büyük yap. Aa oldu. Güzel. Şimdi bizi hemen o yayına çıkar. Diyorlar neden Twitch açtın? Twitter kasıyordu. iki yüz seksen karaktere sığamıyorum. Sonuna emoji koyacağım yer kalmıyor. Ciddi mi söylüyorum, makara mı yapayım anlaşılmıyor. Ondan yayına başladım. Ne yapayım şimdi? Kedi mi izleyeyim, oyun mu oynayayım? Ne yapayım hani siz söyleyin. Michael kırk altı üç dolar bağış atmış. Güvercin mi yemliyor? Nit oğlu it. üç dolar param bu devirde. Ha bunun da sıçayım aktivasyonuna. Bulamayayım krani. La Trump duyuyor mu beni? Ne oluyor lan? Radi ben Radi. Nasılsın, iyi misin? Ne kaçak bağlantı yapıyorsun lan ayı? Dingo'nun ağrı mı bura? Acele bir işimiz var. Bizim Tarkan'la Cem Yılmaz tehlikede. Senden... Hele sen bir siftah at bakalım. Ateşle bakalım bana oradan bir bağış. Babamızın hayrına mı yapıyoruz Twitch'te yayın? YouTube'da yapmayı bilmiyor muyduk? Bir beş dolar çalışır benden. Yeter ki bizim işi hallet. beş dolara kamera açmam yam yam. En aşağı bir yüz dolar atacaksın. yüz doları kim bulmuş da ben sana atacağım İbiş. Burada asgari ücret üç yüz dolar. Çık lan o zaman yayınımdan. Banlıyım seni, bir daha giremeyeceksin. Trump dur beni dinle. Banlıyım. Trump banlama bir saniye. Banlıyım. Radi orada mısın lan? He buradayım daha. Nereden banlanıyordu bunda? Ee, şeyden bana tıkla şimdi oradan ekrandan. İsme tıkla. Tıkladım. He oradan ban user de. He dedim. He tamam hadi iyi akşam. Banladım. Şimdi ne olacak peki? Nasıl kurtaracağız bizimkileri? Hah, tabii ki de kendi yöntemlerimle. Yöntemler çok iyiymiş Radi abi. Benim ne suçum var oğlum? Bunların yüzünden başımız belaya girdi. Ne işiniz var burada? Sizin ne işiniz var arkadaşım? Sizin ne işiniz var asıl? Ben başından beri onu diyorum lan işte. Açıklama yapmadım diye iş nerelere geldi. Yapsaydın sen de. Neden yapmıyorsun açıklama? Yusuf Güney yaptı, sen yapmadın diye bu hallere düştük. Bizim ne işimiz var burada? Bizim ne işimiz var peki? Asıl bizim ne işimiz var? Kim kurtaracak şimdi bizi?
Sizin ne işiniz var burada? Ee, bunların yüzünden oldu. Siz akıllanmayacak mısınız arkadaşım? Dışarıda yedi düvelle boğuşurken gözümüz arkada mı kalacak hep bizim? Barışmayacak mısınız? Böyle bir zamanda bile birlik olmayacak mısınız? Bir de sizinle mi uğraşacağız? Sosyal medyada birbirinize girmek, kendi vatandaşını, sanatçısını linç etmek için attığınız o tweetleri yabancı basına, dünya liderlerine atsanıza. Haklı olduğumuzu duyursanıza. Bir daha görmeyeyim sizi burada. Memlekete gidiyorsunuz. Sabahın bu erken saatinde nereye gidiyorum acaba? Ya Tarkan bir dur Allah'ını seversen.